Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizinle beraber Steel Cage'de Night Shift yani Undertaker vs Brad Mahite yani Bray Wyatt'ın maçını yapacağız bugün. Kafes maçı yani kısacası. Şu anda açılıyor. Evet, doluyor loading. Arkadaşlar, ben bu Wrestling Revolution 3'te oyununu oynarken çok eğleniyorum. Sizlere bunu yansıtmayı da seviyorum. Yani izlemenizi çok istiyorum. Çünkü ben çok seviyorum bu oyunu. Ben bu oyuna 2016'da başladım. Herhalde 4 yıldır ben bu oyunu çok seviyorum. Yani hayatım boyunca bu oyunu bırakmayacağıma inanıyorum. Play, Shows, USA Tour. Evet, 20 Man Battle Royale Rumble'ın sağ alt köşesinde Night Shift vs Brad Mahite yazıyor. Ona tıklıyorum. Tıkladım. Steel Cage 1 on 1 yani 10'e 10 10'e 1 on 1 yani 1'e karşı 1. Hadi bakalım. Arkadaşlar, maçı çok seyircili yaptım herhalde. Öyle hatırlıyorum. Bayağı bir seyirci var şu anda, bakalım. Get evet, işte görüyorsunuz. Çok güzel oldu ya. Çok seyircili. Bakar mısın yani gerçek WWE'deki gibi aynısı. Evet. Biz Bray Wyatt. Ben Undertaker'ı olmayı tercih ediyorum. Undertaker geldiğinde ben onu alacağım. Hatta şimdi Luke Harper da var Bray Wyatt'ın yanında. Harry Harris diye geçiyor. Evet, Undertaker. Evet, Luke Harper'dan Power Menajeriydi. Çok menajerlik yapıyor. Hatta Undertaker. Big Blue. Oh.
Kendi hareketi güçlü oluyor normalde. Size. Big Boot. Gördün mü? Güzel. Chokeslam. Undertaker. Of ya. Big Boot. Tekrardan. Chokeslam. Yok. Chokeslam. Yine chokeslam yapıyoruz.
Bir daha yapalım. Hakeme vurdu ama. Hatalı. Tekrardan Chokeslam. Undertaker. Oh. Rest in peace. IIP diyor lan. Bray Wyatt'ı sayılmaz bence. Evet. Yapamadım. Boşuna zıpladım koçu. Undertaker. Ve güm. Bir. Ve tekrardan Chokeslam. Bir. İki. Abi ya. Tekrardan high kick yapıyoruz. Evet. Bir. Two. Three. Geldi. İşte bu. Night Time Undertaker maçın kazananı oldu. Ve Big Boot hareketini tekrardan yapıyor. İşte bu. Ve bir daha vuruyor seyirciler. Gördüğünüz işte. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.